Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Urla'yı ziyaret edişinin seksen sekizinci yıl dönümü İzmir'in sahil ilçesi Urla'da coşkuyla kutlandı. Kurtuluş Savaşı'nın ardından yurt gezilerini gerçekleştiren Atatürk'ün bin dokuz yüz yirmi altı yılında Urla'yı ziyaret ettiği gün olan otuz Haziran'da Urlalıların o coşkusu görülmeye değerdi.
Belediye Başkanı Uyar'ın önderliğinde ve İzmir Büyükşehir Belediyesi bando takımı eşliğinde belediye personeli, Urla'daki sivil toplum örgütleri ve Urlalılar Türk bayraklarıyla Jandarma Kavşağı'ndan Cumhuriyet Meydanı'na yürüdüler. Belediye Başkanı Sibel Uyar'ın konuşması duygu yüklüydü.
Bu kez Cumhuriyet rejimini yerleştirmek, eğitim, sağlık, ekonomi gibi sorunları aşmak, toplumsal, kültürel, yasal düzenlemeler alan devrimlerini halka aktarmak için gezmiştir. Türkiye Cumhuriyeti'ni muasır medeniyetler seviyesine kavuşturmak için umut götürmüş Anadolu'ya. seksen sekiz yıl önce ziyaretiyle Urla'mızı onurlandıran Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün yolundan yürümeye, bizlere bıraktığı emanete layıkıyla sahip çıkmaya devam edeceğiz.
Anadolu Lisesi ve Urla sekseninci Yıl Gazi Ortaokulu öğrencilerinin Atatürk şiirlerini okumalarının ardından Urla Halk Eğitim Merkezi folklor ekibinin gösterilerini izleyen Urlalılar coşkulu bir gün yaşadılar.